Ulan ya. Hiç bak adamına güvenmiyorum ya. Yok, ben var. Vermiş fareden. Bak. İkiye takacağım vallahi. Ha, yüzü. Diller dışarı bakıyor. Evet.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an Antalya Sarısu sahilinde balıktayız. Hava birbirini koparıyor. Bu balık hastalığı böyle bir şey işte. Yağmur da olsa, çamur da olsa.
Şu an hava o kadar ürkütücü ki. Abi deniz çok güzel gerçekten. Dalga boyu yüksek. Hava bulutlu. Şimşekler bir yandan çakıyor. Bir yandan küçük küçük yağmur düşüştürüyor. Biz de oltaları attık bekliyoruz. Melih Hanım hoş geldiniz. Vallahi inşallah büyük balık yakalarız diye ümit ediyoruz da şu an bir vuruş aldık ama inşallah yakalarız. Şu an bir vuruş aldık. Daha yeni geldik zaten ya, 10 dakika falan oldu takım atalı.
Biraz bakalım.
Bak şu an vuruş yapıyor. Evet şu an vuruş yapıyor. Abi zor değil de sabır isteyen işler bu işler. Balkops adını bilmiyorum ama Balhop Bakons adını bilmiyorum ama bu işler sabır isteyen işler. Şu an üzerinde balık var galiba. Yok, sadece vuruş yapıyor. Karşıdan şimşekleri görüyor musunuz değil mi? Havanın durumunu. Şu an asılıyor balık. İnşallah yeme alır. Buyurun kuş masalı söyleyin.
Ben nişanlıydım. Bazı sebeplerden dolayı babam nişanı attırdı ama biz bırakmadık. Birbirimizi seviyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Vallahi şimdi böyle şeylerde ailelerin görüşü de çok önemli. Sadece sizin birlikte olmanız yetmiyor. Şimdi baban bıraktırdıysa tecrübedir. Vardır bir bildiği. Ama yuva kuracak olan sizsiniz. Sadece sizin yuva kurmanızla bitmiyor bu iş. Anne de lazım, baba da lazım. Tabii eş de lazım ama anne baba da lazım. Şimdi kış masalı şöyle bir durum var. Kadın mısın erkek misin bilmiyorum ama her annenin babanın bir hayali vardır. Evladı erkekse telli duvaklı gelin almak ister. Evladı kızsa telli duvaklı gelin çıkarmak ister.
Abi ışık ve el feneri var da gece avlarında denize ışık tutulmaz. Gece avlarında denize ışık tuttuğun zaman ışığın denizdeki yansıması metrelerce gider. Işık yansıdığı zaman balık kaçar. Yani o yüzden gece avlarında ışık, elinden geldiğince ışık kullanmamak lazım. O yüzden ortam karanlık. Teşekkür ederim. İlk like sendense.
Hadi oğlum be.
Beni sevmiyor artık. Elama baksana tam ipte. Abi bir şey diyeyim mi? Dipte akıntı olabilir mi?
Bilmiyorum.
Ben dümdüz karşıya attım bak benim misine sola gidiyor.
Kurşunlarınız hafif. Tamam, kurşunlarınız hafif.
Ha.
Dip akıntısı olabilir. Bez var diyordun ya Adem.
Bez var.
Ver, koysana şuraya bir.
Şöyle abi. Ne zaman tasma alacağımı anlayamıyorum ya. Tam tık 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 yapıyor. Alıyor. Tasmalıyı veriyorum yok.
Çok güzel iki tane vuruş aldım da.
Evet gördüm ben de. Ben direkt balığı aldım. Sana Mehmet enişte dedim. Sen oraya şeydeydin. Gitti. 2 metre çektim gitti. Bir an kamışı kıracak zannettim. Bak hala oynuyor. Tıkır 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 yapıyor bir gidiyor. Yemin anasını sikecek.
Sel bastı derken nerede? Geçmiş olsun.
Ha, ben de diyorum. Nasıl ya? Alırsan al, almazsan alma ya. Ben de oraya yem sileyim. Acaba diyorum 2 dakika bir yem alıp gelsem mi ki? Yani işte.
Ne kadar kaldı?
Baksana 4-5 tane.
Karides var.
Yetecek mi de?
Yeter yeter. Ben zaten bütün kalamar takıyorum. Bütün kalamarı kolay kolay alamaz.
Bu telefon kimin ya?
Şu Velihan'ın.
Çiğ yar onun üstüne, alın o telefonu.
Abim. Sen bu telefonu buraya koymuşsun da şş, yıkık.
Yemlerimizi bağladık. Oltayı bir çekelim. Tekrardan atacağız.
Telefonunu al buradan.
Var ya, el kalamarı yemeye bulamıyor biz.
Vallahi öyle.